iki bin yılında kurulan Telekomünikasyon Kurumu, Türkiye'nin ilk sektörel düzenleyici kurumudur. Mevzuat dağınıklığının önüne geçilmesi, sektörde rekabetin tesisi, işletmecilerin önündeki belirsizliğin azaltılması ve Ar-Ge'ye kaynak aktarılması amacıyla hazırlanan Elektronik Haberleşme Kanunu iki bin sekiz yılında yürürlüğe girmiş ve Telekomünikasyon Kurumu'nun adı Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu olarak değiştirilmiştir. Elektronik Haberleşme Kanunu'nda Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na verilen görevlerden bazıları şunlardır: Sektörde rekabeti tesis etmek ve korumak, abone, kullanıcı, tüketici ve son kullanıcıların haklarını korumak, işletmeciler arasında uzlaşma prosedürleri işletmek, sektördeki gelişmeleri takip etmek ve sektörün gelişimini teşvik etmek.
Merhaba, ben Ali. yirmi sekiz yaşındayım. Müzisyenim. Günlük hayatta her an iletişimde olmak bizim için çok önemli. Teknolojinin hayatımıza dokunmasıyla günlük yaşantımız daha kolay ve daha yaşanabilir bir hale geliyor. Tüm bu hizmetlerin oluşumuna katkıda bulunmak, bizi anlayan ve bizim için çalışan birilerini görmek çok sevindirici.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'nın stratejileri doğrultusunda Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından oluşturulan Engelsiz Erişim Çalışma Grubu, tüm engelli tüketicilere sunulacak hizmetler için çalışmalar yapmaktadır. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun Ocak iki bin on dört itibariyle aldığı karar doğrultusunda yeni düzenlemeler yapılmıştır. Yeni düzenlemeyle işletmeciler tarafından engelli tüketicilere yönelik makul ölçüde ekonomik avantajlar ihtiva eden tarifeler sunulmasına, internet sitelerinin engelli kullanıcıların yararlanabileceği şekilde erişilebilir hale getirilmesine, sesli konum bilgisi hizmetinin engelli aboneler için ücretsiz sunulmasına, engellilere yönelik ses hizmetinden bağımsız olarak hali hazırda sunulan S M S hizmeti benzeri veri data hizmetinin sunulmaya başlanmasına karar verilmiştir.
Çalışmalarından dolayı B T K'ya çok teşekkür ediyoruz.
İlgi ve alakanıza teşekkür ederiz efendim.
Hayatı doyasıya yaşamak için engel tanımıyoruz. Ayşe engelliler için sunulan S M S paketinden yararlanarak sevdikleriyle doyasıya mesajlaştı, iletişimde engel tanımadı.
Şu anda Seymenler Parkı'ndasınız. Saat on bir. En yakın A V M'ye yüz metre, en yakın hastaneye beş yüz metre uzaklıktasınız.
Ahmet operatörünü arayarak sesli konum hizmetinden faydalandı. Sevdikleriyle istediği yerde tam zamanında buluşmak için engel tanımadı. İşitme ve görme engelliler için Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun düzenlemeleri sonucu G S M operatörlerinin sunduğu tüm hizmetleri operatörünüzle irtibata geçerek öğrenebilir ve talep edebilirsiniz.
Hayatı doyasıya yaşamak için engel tanımıyoruz.